Buyurun.
Kolay gelsin.
Niye böyle yapıyorsun?
Sıkış sıkış abi.
Ne sıkışması?
Sıkıştım abi, lavabom var.
Lavabo falan yok bende.
Çok sıkıştım, ne yapayım?
Şişe var, istersen şey yaparsın.
Şişe mi?
He.
Nerede?
Gel. Şu var istersen.
Sen şişe mi yapıyorsun tuvaletin kendine?
He. Ne yapacağım?
Ne?
Mecbur.
Klozet kapağı mı bu da?
He. Açıyorum, şeyini yapıyorum, ondan sonra kapatıyorum dışarı.
Sen buna mı yapıyorsun?
He.
Al al.
He.
Tamam, ben bunu nerede yapacağım?
Nerede yapacaksan dışarı yap.
Dışarıda nasıl yapayım milletin içinde?
<laughs> Ne? Bana ne? Nasıl istersen git yap. Ya şunu var, başka yok.
Menü var mı?
Ne?
Menü.
Ne menüsü?
Lahmacun, Kebap, dondurma menüsü.
Yok. Kardeşim ne lahmacun kebap? Ben dondurma mı satıyorum, kebap mı satıyorum?
Tamam, dondurma satıyorum, dondurma menüsü.
Tamam da dışarıda var. İsterse istediğin şeyleri var.
Menü.
Menü yok bende.
Menü yok mu sende?
Yok.
He, tamam o zaman. Kolay gelsin abi.
Eyvallah. Hadi.
Sağ ol abi.
Sen gel hele gel.
He.
Sen video mu çekiyorsun?
Yok abi.
Niye telefon buraya bırakıyorsun?
Video çekmiyorum ben.
Bakayım. <laughs> Sen çekiyorsun. İzin almadan nasıl çekiyor?
Kamera şaka yapıyorum ben.
Kardeşim ne kamera şakası ya?
Harbiden. Ama onu bir dakika.
Ya
Sen buna tuvaletini yapıyorsun abi.
He, yapıyorum. Gerçekten. <laughs> Ne yapacağım kardeşim ben?
İsmi ne senin?
Bekir.
Bekir. Tamam, ben de memnun oldum.
Eyvallah, memnun oldum. Ama bir daha kamera çekme. İzin almadan.
Bunu paylaşayım.
İsterse al şuna da.
Tamam, ben bunu alayım.
Tamam.
Bunu paylaşayım ama. Çok güzel oldu.
Tamam.
Hakkını helal et.
Tamam, helal olsun.
Hesabı...
Ama bir daha çekme. İzin almadan çekme.
Tamam, kusura bakma.
Millet kabul etmez, anladın mı?
Tamam.
Tamam.
Hesabını etiketleyeyim seni.
Tamam.
Tamam, eyvallah.